Merhaba çocuklar, evimizde günlük kullandığımız eşyaları tanıyacağız. Ütü, kırışmış kıyafetler mi? Ütü hemen işe koyulur, buharıyla onları dümdüz yapar. Masa, üzerinde yemek yer, oyun oynar, hatta resim bile çizebilirsin. Buzdolabı, buz gibi serin hazinesiyle yiyecekleri taze tutan kocaman bir dolap. Çamaşır makinesi, kirli çamaşırları döndür döndür yıkayan süper yardımcı. Süpürge, tozları, kırıntıları bir nefeste içine çeken temizlik sihirbazı. Halı, yumuşacık yapısıyla odaları süsleyen ve üstünde keyifle oynayabileceğin güzel bir örtü. Koltuk, üzerine oturup dinlenebilir, kitap okuyabilir ya da televizyon izleyebilirsin. Masa lambası, gece karanlıkta kalmaman için ışığını açar ve odanı aydınlatır. Ütü masası, ütü yaparken kıyafetlerin üzerinde rahatça durmasını sağlayan sihirli masa. Kettle, suyu fokur fokur kaynatarak çay yapmaya yardımcı olan mutfak kahramanı. Mutfak robotu, meyve doğrar, hamur karıştırır, mutfakta süper işler yapar. Bulaşık makinesi, kirli tabakları, bardakları tertemiz yapan harika bir makine. Duvar saati, tik tak tik tak, zamanı gösteren ve hiç durmadan çalışan sihirli çember. Çatal, yemekleri rahatça yiyebilmen için sana yardım eden üç dişli dostun. Bıçak, kesmesi gereken her şeyi kolayca keser ama dikkat, keskin bir kahraman. Fırın, kekler, kurabiyeler ve nefis yemekler pişiren sıcak mutfak dostu. Tencere, içinde çorbalar kaynar, yemekler pişer, mutfakta olmazsa olmaz. Kıyafet dolabı, içinde kıyafetler saklanır, düzenli olmasını sağlar. Tost makinesi, ekmekleri çıtır çıtır yapan ve lezzetli tostlar hazırlayan mini şef. Fritöz, patates kızartması mı dedin? İşte tam onun için var. Klima, yazın serinletir, kışın ısıtır, odanı tam istediğin gibi yapar. Soba, kışın evi sıcacık yapan, sobanın başında kestane bile pişirilen harika bir eşya. Televizyon, eğlenceli çizgi filmleri ve sevdiğin programları izleyebileceğin ekran.
Perde, güneşi içeri almak ya da karanlık yapmak için pencerede duran büyülü kumaş. Sandalye, yorulduğunda oturabileceğin rahat bir dost. Radyo, hoparlöründen müzik ve haberler gelen konuşan kutu. Askılık, ceketini, şapkanı asabileceğin düzenli bir yardımcın. Kitaplık, kitapları saklayan ve düzenleyen harika bir raf. Tava, yumurtalar, krep ve nefis yemekler pişiren mutfak kahramanı. Cezve, küçücük ama kahve yapmada usta. Rende, peyniri ve sebzeleri küçük parçalara ayıran mutfak büyücüsü. Tuzluk, yemeklere lezzet katan sihirli kap. Çaydanlık, mis gibi çay yapmak için ocakta fokurdayan dost. Oklava, hamurları incecik açan uzun silindir çubuk. Süzgeç, makarna ve sebzeleri sudan ayıran delikli mucize. Çöp kovası, gereksiz şeyleri içine attığımız ve çöpleri saklayan temizlik dostu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutma.